Sevgili dostlar merhabalar, bendeniz Ogi Bey, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz, afiyettesiniz inşallah. Efendim bugün bu videoda uzun zamandır yapmadığım bir video tarzıyla karşınızdayım. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi hakkında bir e, içerik olacak. E, Cyberpunk'ın resmi sayfalarında bir video yayınlandı ve videonun başı da Cyberpunk iki bin yetmiş yedi e, Our Commitment to Quality, yani e, kaliteye olan bağlılığımız gibi bir video. Ve e, bu co-founder'ı, yani e, ne derler ona? Gerçi videoda söylüyor da, yani artık Cyberpunk'ın C E O'su gibi dediğim üstte, üst tarafta olan abilerimizden biri e, kalkıp açıklama yapıyor. Bu arada şu yönden çok mutluyum. Normalde bu videoyu ben izlediğim her yerde İngilizceydi. Cyberpunk'ın kendi sayfasına girdim. Baktım ki orada Türkçe altyazılıymış. O yüzden oturup size bunu iki buçuk saat açıklamaya gerek kalmayacak. O yönden çok mutluyum. Sizlerle beraber bu videoyu izleyeceğiz ve Cyberpunk'ın geleceği hakkında biraz konuşacağız. O zaman gelin başlayalım.
Hey everyone, my name is Marcin Iwiński and I'm the co-founder of C D Projekt. When I started C D Projekt twenty-five years ago, one of its founding principles was honest and direct communication with gamers.
Abi David Guetta'ya benziyor.
When C D Projekt Red, the game development part of C D Projekt, was born, it added something important to that principle, the ambition to make the best games in the world.
Hı hı. Tabii.
It became our mission and something that guided us up until now.
Evet.
Based on that legacy of genuine and honest communication, you've trusted us and pre-ordered our game.
Aynen, maalesef.
And despite good reviews on P C, the console version of Cyberpunk twenty seventy-seven did not meet the quality standard we wanted it to meet.
Bok gibiydi. Bok gibiydi. Bok gibiydi.
I and the entire leadership team are deeply sorry for this, and this video is me publicly owning up to that.
İyi de bak, bunun bir önemi yok ki artık.
Please
Yani oyun bozuk çıktı, biz oyunu aldık ve bozuk. Bunları ben umursamıyorum. Yani E A kalkıp da özür dilese mesela o da saçma bir şey. Yani baştan keşke bu olaya girmeseydiniz yani.
Please don't fault any of our teams for what happened. They all are incredibly talented and hardworking.
Zaten geliştiriciye bir şey yapamıyoruz ki.
Myself and the board are the final decision makers, and it was our call to release the game.
Siz sıçtınız. Yani.
Although, believe me, we never ever intended for anything like this to happen. I assure you that we'll do our best to regain your trust. Now I'd like to tell you how the situation looked like from the inside.
Benim trust'ımı alamazsın geriye.
Cyberpunk twenty seventy-seven is huge in scope. And I'm not only talking about quests or things you see at first glance.
Tabii.
I'm talking about a multitude of custom objects, interacting systems, and mechanics.
Yalnız arkaya da Last of Us iki soundtrack gibi müzik atmışlar. O da böyle dramatik yani, üzülüyorum şu anda.
In the game, everything is not stretched out over flat terrain where we can make things less taxing hardware-wise, but condensed in one big city and in a relatively loading-free environment.
On its own, this is a challenge, but we made it even more difficult for ourselves by wanting to make the game look epic on P Cs and then adjusting it to consoles, especially old gens.
Evet. Doğru. İşte.
That was our core assumption, and things did not look super difficult at
Sen şimdi on bin liralık yirmi bin liralık bilgisayara geliştirip de ondan sonra konsola getirmeye çalışırsan tabii ki de olmaz. Yani. Ki yani aslında bu iş madalyonun iki yüzü var yani burada. Şimdi mesela ilk olarak kon-, e, konsola portlasalar oyunu. Sonra P C'ye geçirseler bu sefer de bilgisayar P C portu bok gibi olacak. Yani. Ortak geliştirilmesi lazım mesela. Ama işte e, normal çoğu oyunda konsola çıktığı için bilgisayarda kötü olan oyun bu sefer de bilgisayara ilk geliştirdiği için konsolda kötü olmuş oldu.
first. We knew the hardware gap, yes, but ultimately, I think that time has proven that, uh, we've underestimated the task. To give you a concrete example and the main culprit, we had to constantly improve our in-game streaming system for all gen consoles.
Evet. Doğru.
Streaming is responsible for feeding the engine with what you see on screen, as well as the game mechanics. And since the city is so packed and the disk bandwidth of all gens is what it is, it constantly challenges us.
Evet, sekiz senelik cihazlar.
Every change and improvement needed to be tested, and as it turned out, our testing did not show a big part of the issues
Şimdi bak bir dakika. Bu bir palavra. Ben bunu yemiyorum. Test yaparken bu sorunları görmedik. Ulan oyunu normal cihaza takıp da bir oynamadın mı? Nasıl bir yalandır yani bu? Ben bunu yemiyorum abi. Kusura bakmayın. Hani ben bunu yemedim şu anda. Ki neyse dur şimdi biraz daha ilerleyelim.
you experience while playing the game.
Daha çok konuşacağım bu konu hakkında.
As we got closer to the final release, we saw significant improvements each and every day, and we really believed we would deliver in the final day zero update. Now let's talk about the review process. We started sending our P C review keys in
Tabi burada da sıçtılar inceleme konusunda. Şimdi bir önceki, önceki konuyla ilgili ben ilk bir şey söylemek istiyorum. Şimdi kardeşim sen kendi suçunu testerlara atma şu anda. Bu arada oyun dünyasını çalışan, yani oyun dünyasında çalışan insanların çoğu şu anda bundan dolayı da tepkililer C D Projekt Red'e. Çünkü şey gibi oluyor yani. Yani biz testerlara verdik, onlar bir şey yokmuş gibi dediler. Hani abi senin Q A testerların yok mu yani? Nasıl, nasıl yani hani bu, bu nasıl olabilir yani, hani Cyberpunk gibi bir oyunu nasıl test ederken bu sorunları görmemiş olabilirsin yani? Bu bir palavra. Bu bir palavra yani. Bunun hiçbir e, lamı cimi yok yani. Bu direkt yalan. Kocaman bir yalan bu yani. İkincisi de bu diğer rezalet. Konsol sürümünün kodlarını bilgisayar sürümlerinden çok daha geç gönderdiler ki kendileri de sıçtıklarını biliyorlardı konsol sürümünde.
the first days of December. On launch day, December tenth, we hit the ground running with a really good start on P C. While not perfect, it's a version of Cyberpunk we are very proud of.
Yani P C'nin çıktığı zamanki sürümünden mi e, memnun kalmışlar? Çok ilginç bir şey. Yani Bir şey demiyorum.
At the same time, we're fighting for quality on old-gen consoles till the very last moment, and every extra day of us working on the day zero update brought visible improvement. This is why we started sending console review keys on the eighth of December,
Ha, oyun onunda çıkıyor, sekizinde kod gönderiyorlar. iki gün var.
which was later than we originally planned. This all happened while working from home with all the challenges resulting from the COVID-related restrictions. A lot of the dynamics we normally take for granted got lost over video calls or email, and we took that hit too.
Evet. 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 Abi tamam. Zaten biz bunu biliyoruz ki. Hani ondan dedik ya zaten oyunu erteleyebilirsiniz. Ya da sağlam çıkartmak için uğraşın diye. Sorun o değil mi? Yani üzücü kısmı o değil mi? Hepimiz biliyoruz zaten bok gibi ortalık şu anda. Hiçbir çıkan oyun sağlam çıkmadı. Daha da kahroluyor insan. Biliyoruz zaten hepinizin sorun yaşadığını. Biz biliyoruz, sadece palavra atmanıza gerek yoktu. O üzüyor insanı yani.
Now I'd like to tell you about our plans for the future and present a path for Cyberpunk twenty seventy-seven on consoles and P C.
Ha şimdi büyük sıçış.
We have already released three hotfixes improving the game, but
üç tane patch çıkardılar. Birisi tekrar bozdu, diğeri düzeltti. Yani iki patch çıktı teknik olarak.
that's just the beginning. Our ultimate goal is to fix the bugs and crashes gamers are experiencing across platforms. Please expect bigger and smaller patches on a regular basis. The first update will be dropping within ten days, and it will be
Bence bir şey söyleyeyim mi? on gün diye söz vermez. O olur yirmi gün sonra. Yapmayın abi. Bence güncelleme geliyor deyip geçse çok daha mantıklı bir e, laf olurdu yani diye düşünüyorum.
followed by another, more significant one in the following weeks. We will, of course, continue to work on the game in future updates and improvements beyond that. Our big plans for supporting Cyberpunk in the long term did not change. As for the free D L Cs, our initial plan was to deliver them just after the release, much like we did with The Witcher three. We decided to focus on the most important fixes and updates first, and we'll be releasing the D L Cs afterwards. Expect more information in the upcoming months. For those of you playing on next-gen consoles in back compatibility, you can still expect the free next-gen update for Xbox Series consoles and PlayStation five arriving in twenty twenty-one. We are aiming at the second half of the year. I'd like to end this video by assuring you that we treat this entire situation very seriously and are working hard to make it right. The guiding principles of our company are still core to what we do. We still want to make amazing games and have an open communication with you, our players. For now, our immediate focus is to work hard on making sure you enjoy Cyberpunk twenty seventy-seven regardless of platform. Beyond Cyberpunk, we have many plans for the future, which we'll share more about when we're ready. Thank you for taking the time to watch this video.
Bu sene <clears throat> bunu direkt kendim söylemek istiyorum. Bu sene oyun yapımcılarına biz şunu öğreteceğiz. Kardeşim oyun bozuksa ilk önce düzelt. Ondan sonra Steam'in D L C'sini çıkartırsın. Tamam mı? Sen bir oyunu düzelt ilk önce de. Tamam mı? Bir çıkart tam haline. Ondan sonra D L C'sini yaparsın. Anlatabildim mi? Bunu bizim şimdi bu sene bunu öğretmemiz lazım millete. Yani senin oyunun daha doğru düzgün çalışmıyor. Bak bunu aynısını dört beşte de yaptılar. Bu arada onun incelemesi de pazartesi günü gelecek. Şu an onunla uğraşıyorum. Bu var diye şu an onu bıraktım. Ee, onu e, hafta sonu halledeceğim inşallah. Gerçi hafta sonu halledemeyeceğim ama olsun yani. Ee, bu abi bu olmaz bak. Bunu bunu anlatamıyoruz. Aynısını dört beşte de yapıyor. O oyunda bok gibi çıktı. Bozuk. Bozuk yani o oyunda. Ve oyunu düzelteceğiz falan demek yerine abi işte e, ne onun adı D L C getiriyoruz. Ya kardeşim yapmayın artık bunu ya. Gözünüzü seveyim yapmayın ya. Yanlış yapıyorsunuz abi, yapmayın şunu ya. Ya şunu bak. Burada şeye dikkat ettiniz mi? Burada. Ee, yeni nesil konsolları geriye uyumlulukla e, oynuyoruz biz şu anda. Şöyle göstereyim de bir. Bakın şu Free Next Gen Console Update ne kadar ileride görüyor musunuz? Bak burası iki bin yirmi bir. Buraya nereye tekabül ediyor biliyor musunuz? Burası ancak şey sonbahar yani. Sonbaharda Free Next Gen konsolu gel- e, şey gelecek. Güncellemesi gelecek. Ama yok, sen diyorsun ki iki tane patch çıkaracağım. Yine buraya bedava D L C. Hay batsın D L C'sin be. Hay batsın D L C'niz kardeşim ya. Sanki oyunu tamamladın, bitirdin buraya kadar. Sanki buradan sonra tamam mı? Buraya kadar oyun full çalışıyor. Artık hiç sorun yok. Bütün mekanikler oturdu. Polisler sizi kovalayabiliyor. Hiçbir hata yok. T-pozda kalan şeyler, N P C'ler yok. Tamam mı? Bütün sorunlar bitti. Sonra diyorsun ki ulan bir de D L C çıkartayım. Tamam mı? Bir de ta anısının şeyinde Free Next Gen Console Update. Şimdi ben bu oyunu ne yapayım benim elimde? Yani ben şimdi Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi oynamak için bir sene bekleyeceğim en az. Neredeyse bir sene yani. Bu yani abi, abi diyor ikin, ikin, ikinci yarısında diyor çıkacak değil mi patch? Hani senenin ikinci yarısında çıkacak diyor. Senenin ikinci yarısı ne demek? Haziran'dan sonra demek. Sizce bu şurada şu gördüğünüz şu çizgi. Ya mantık olarak bak şurası Ocak. Burası size hiç Haziran gibi gözüküyor mu? İkinci yarısı dediğin şurası olmaz mı? Daha tam ortası gibi. Yanlış mıyım? Bu ne demek abi? Bu demek ki abi sonbahar, Eylül, Ekim. Belki de Kasım.
Şimdi benim elimde bir Cyberpunk iki bin yetmiş yedi var. P S üç oyunlarının yanında duruyor. Çünkü aynı onlarla bir oyun olarak. Ve ben şimdi bunu P S beşte oynayabilmek için düzgünce ta Eylül Ekim'e kadar mı bekleyeceğim yani? Ama yok. Önce ilk önce lütfen ilk önce D L C'lerin çıkması lazım. Bu ne biliyor musun? Bu D L C ne biliyor musunuz? Bu ben söyleyeyim mi? Biz oyunu yarım yaptık. İlk önce onları ekleyeceğiz. Sonra çıkartacağız. Yani bu D L C falan değil aslında. Yani bu, bu oyunun içindeki eksikler. Efendime söyleyeyim işte karakterin dış görüşünü, görünüşünü değiştirememeniz falan filan hani. Onlar eklenecek yani ilk olarak. Hani bu, bu oyun Games as Service bir oyun mu? Yani live service bir oyun mu bu? Nasıl bir şey yani bu? Şimdi bozuk çıkartalım, seneye düzeltiriz. Hakikaten öyle oldu yani. Bu sene çıktı oyun, seneye düzelecek yani. Ne kadar komik bir şey. Ne kadar komik bir mantık bu. Ha tabi tepkiyi de burada görebilirsiniz. Yani şöyle bir oranı var. Bu tabi diğer videolarda daha kötü. Hani öyle söyleyeyim. I G N'in falan videolarına bakarsanız hani yok işte ben e, bu oyundan şey olmuyor ama yani yürü git ya artık hani böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Sen yani sen multimilyar dolar şey şirketsin. Kalkıp da böyle açıklamalardan bulunuyorsun yani. Ne ne oldu şimdi yani? Bunu bu adam burada beş dakika konuşunca şimdi benim elimdeki oyun düzeldi mi?
Our P C review
Bu çakma David Guetta abi konuşunca. Hiçbir şey olmadı şu an. Ben ne olduğunu söyleyeyim mi? Ben oyundan umudumu kestim şu anda. Şunu şurada gördüm ya ben. Benim bu oyunla ilgili hiçbir umudum kalmadı şu anda. Ve maalesef ben bu lanet oyunu şu an satamıyorum da. Çünkü beş para etmeyen bir oyun oldu. İkinci el piyasasında. iki yüz elli T L'ye satılıyor bu oyun yani. Ben bunu dört yüz elli liraya aldım vergisiyle beraber. Ne yapacağım ben şimdi? Bir sene yani bırakacağım rafımda. Toz toplasın diye. Ondan sonra P S beş sürümünü indireceğim baştan. O da tabii çıktığı zaman çalışırsa. O da muallak. Hani muallakta. Yani oldu mu şimdi yani bu? Biz kardeşim ya e baştan yani baştan şunu yapmasaydın hiç sorun olmayacaktı. Hiç yani. Ha bundan sonra ama abi e, ben yani ben şöyle söyleyeyim kısacası bu kanal için. E, gün geldi mi e, Beni uyandırın. Yani P S beş çıktığı zaman P S beş sürümü maalesef elimde kalacak ve ben dört yüz elli lirayı şu an sokağa atmış gibi hissediyorum. Hani ee, çöpe atmış gibi hissediyorum daha ziyade. Ee, P S beş sürümü çıktığı zaman beni uyandırırsınız. Neyse efendim, bu video böyleydi. Ee, çok üzgünüm. Yazık yani, bu oyun gitti. Benim gözümde artık. Ya ben abi bir sene sonra kalkıp da Cyberpunk'ı mı hatırlarım ben Allah aşkına ya. Nerede? Ben unuttum gitti ya. Unuttum gider abi. Ben bunu, bunu mu bekleyeceğim? Bunu mu bekleyeceğim abi? Seneye kaçta? Hadi, hadi yine ya seneye bir şey çıkmasa da ben razıyım da yani. Oturup da Cyberpunk'ı mı bekleyeceğim yani? Daha yeni haber aldık Hogwarts Game'i şey oyunu ne onun adı? İşte Hogwarts Legacy şey oldu. Ertelendi. Daha çok ertelenme haberi alacağız bu arada. Hani God of War falan çıkıyor yalan yani. O çıkmayacak yani. Hani. Net ben söyleyeyim size de. Çıkmayacak o bu sene. Belki bir Ratchet and Clank falan çıkar. İşte ne bileyim bir Gotham Knights falan çıkar. Artık indilere döneriz komple biz de. Ne yapalım yani. Neyse efendim. Bu video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.